Seçilmiş milletvekili olan Avukat Can Atalay'ın hala Silivri cezaevinde tutuklu bulunması hukuken kabul edilemez.
Türkiye Barolar Birliği Başkanı ve Yönetim Kurulu üyelerinde aralarında olduğu elli dört baro Hatay Milletvekili Gezi tutuklusu Can Atalay için Anayasa Mahkemesi önünde açıklama yaptı. Açıklamada konuşan Hatay Barosu Başkanı Avukat Hüseyin Cihat Açıkalın, Can Atalay'ın hala içeride olması anayasanın ihlalidir dedi.
Bugün Anayasa Mahkemesi'nin önünde basın açıklamasında bulunmamızın sebebi, AİHM içtihatları doğrultusunda meslektaşımızın tahliye edilerek seçmenlerin iradesine uygun şekilde yasama görevine bir an önce başlaması demokratik hukuk devletinin bir gereğidir. Avukat Can Atalay seçilmiş milletvekili olarak halen Silivri cezaevinde tutuklu bulunması hukukun açıkça çiğnendiğinin bir kanıtıdır.
Açıkalan'ın konuşmasının ardından konuşan Barolar Birliği Başkanı Erinç Sağkan da Atalay'ın seçilmiş bir milletvekili olduğu ve hakkında kesinleşmiş bir hüküm olmadığını hatırlattı.
Seçilmiş bir milletvekilinin yasama faaliyetine katılmasını engellemek, onun seçilme hakkıyla birlikte seçmenin iradesini yok saymak, mecliste temsil edilmelerini engellemek hiçbir demokraside normalleştirilemez.
Milletvekillerinin meclisin kararı olmadıkça tutuklanamayacağını vurgulayan Sağkan sözlerini şöyle tamamladı.
Meslektaşımız milletvekili Can Atalay'ın olması gereken yer demir parmaklıkların arkası değil, milletin meclisidir. Demokrasinin en temel şartı olan seçim sonuçlarının işletilmesi ve sandıktan çıkan seçmen iradesinin hayata geçirilmesi için seçmenin ve meslektaşımızın sesi olmaya ve hukuk mücadelesini sürdürmeye devam edeceğiz.
Gezi davasında tutuklanan Can Atalay, Mücella Yapıcı, Tayfun Karaman, Çiğdem Mater, Hakan Altınay ile Mile Özerden'in tutukluklarının beş yüzüncü günü İstanbul, Ankara ve İzmir'de protesto edildi.
İstanbul'un yanında Ankara'da, İzmir'de ve TMMOB'a bağlı diğer illerdeki İ K K temsilciliklerinde arkadaşlarımızın tutukluluklarının sona ermesiyle ilgili bir ortak basın açıklaması düzenleyeceğiz.
İstanbul'da TMMOB Mimarlar Odası Büyükkent Şubesi önünde yapılan eyleme tutsak yakınları ile çok sayıda kişi katıldı. Tutsak edilmelerinin beş yüz günü ile ilgili Gezi tutsaklarının gönderdiği mesajları aileleri ve yakınları okudu.
Bunca zamandır tam beş yüz gündür dayanışmayı eksik etmeyen tüm arkadaşlarımıza teşekkür ederiz. Adaletsizlik, zulüm değil, biz kazanacağız.
Ortak açıklamayı TMMOB İstanbul İl Koordinasyon Sekreteri Seyfettin Avcı okudu.
Arkadaşlarımız beş yüz gündür tutuklu.
Gezi'yi sahiplenmeye, arkadaşlarımızla dayanışmaya devam edeceğiz.
TMMOB Ankara İl Koordinasyon Kurulu da Ankara Mimarlar Odası da açıklama yaptı.
Tutsak arkadaşlarımızın bir an önce özgürlüğüne kavuşmaları için mücadelemizi kararlılıkla sürdüreceğiz. Karanlık gidecek, Gezi kalacak.
Selam olsun mücadele veren kadınlara. Selam olsun bedel ödeyerek özgürlükleri için mücadele edenlere.
Yeşil Sol Parti'nin isyanımızla örgütleniyor, özgürlüğümüzü savunuyoruz şiarı ile düzenlediği kadın konferansı başladı. Türkiye ve Kürdistan'dan dört yüz kadın delegenin katıldığı konferans, özgürlük ve demokrasi mücadelesinde yaşamını yitiren kadınların anısına saygı duruşu ile başladı. Açılış konuşmasını yapan divan üyesi Tülay Hatimoğulları, kadın mücadelesini yükselteceklerinin mesajını verdi.
Evet değerli arkadaşlar, bu coşkuyu iki gün boyunca yaşayacağız ve önümüz süreçte mücadelemizde aynı coşkuyla devam edeceğiz.
Yeşil Sol Parti Sözcüsü Çiğdem Kılıçgün Uçar da konuşmasına Barış annelerini, Cumartesi annelerini, Emine Şenyaşar'ı ve direnişteki kadın işçileri selamlayarak başladı.
Selam olsun Rozalardan Sakinelere, bu mücadeleyi omuzlayanlara. Selam olsun zindanlarda rehin tutulan sevgili Gülten Kışanak'a, sevgili Sabahat Tuncel'e, sevgili Figen Yüksekdağ, Ayla Akat Atay'a.
Kadın özgürlük mücadelesini sindirmeye çalışanlara karşı bir arada olduklarını söyleyen Uçar sözlerini şöyle sürdürdü.
Bizler bize dayatılan savaş ve tecrit politikalarına karşı duranlarız. Bizler üçüncü yol için öncü olanlarız. Bizler kadına yönelik şiddet ve katliamlar karşısında sokak başta olmak üzere her yerde isyanı örgütleyenleriz. Bizler Jin Jiyan Azadi felsefesini rehber edinenleriz.
Uçar son olarak kadın düşmanı politikalara karşı direnişi örgütleyeceklerini söyledi.
Şimdi kazanma zamanı değerli arkadaşlar. Kazanma sözünden hiç vazgeçmeyen kadınlar olarak bu mücadeleyi büyüteceğiz. Bu mücadele büyüyecek ve bu mücadele kazanacak.
Konferansa H D P eski eş genel başkanı Figen Yüksekdağ ile Amed Büyükşehir Belediyesi eski eş başkanı Gülten Kışanak mesaj gönderdi. Yüksekdağ ve Kışanak, kadın iradesinin kolektif çalışma ve başarılarımızın temel dinamosu olduğunu hiçbir zaman unutmadan, unutturmadan yeniye ve daha ileriye ulaşacağız dedi. Konuşmaların ardından konferans basına kapalı devam ediyor.
H D P eski eş genel başkanları Figen Yüksekdağ ve Selahattin Demirtaş'ın da aralarında olduğu on sekizi tutuklu yüz sekiz siyasetçinin yargılandığı Kobani Kumpas davasının otuz birinci duruşmasının üçüncü oturumu Sincan Hapishanesi kampüsünde bulunan Ankara yirmi ikinci Ağır Ceza Mahkemesi'nde görüldü. Tutsak siyasetçilerin Segbis ile katıldığı duruşmada Yeşil Sol Parti Meclis Başkan Vekili Sırrı Süreyya Önder savunma yaptı. Halkın oylarıyla milletvekilliğine, mecliste de oy birliğiyle başkan vekilliğine seçildiğini kaydeden Önder, defalarca başvuru yapılmasına rağmen yurt dışı çıkış yasağı kararının kaldırılmadığını söyledi. Dokunulmazlığın yargı zırhı olmadığını vurgulayan Önder, ben orada hem sanık hem yasa koyucu olursam bu işin içinden nasıl çıkacağım dedi. Yeşil Sol Parti Meclis Başkan Vekili Önder, dokunulmazlığın düzenlenmesinin ardından yargılamanın devam etmesini talep etti. Talebi reddeden mahkeme Önder'in esas hakkında savunmasını istedi. Önder, başkan vekili olmam bu savunmayı yapmama engel. Çünkü bundan sonra o meclisi yönetemem yanıtını verdi. on Ekim Ankara Gar Katliamı davası Ankara dördüncü Ağır Ceza Mahkemesi'nde görüldü. Duruşmaya çok sayıda siyasi parti ve demokratik kitle örgütü temsilcisi katıldı. Duruşmaya Segbis ile katılan tanık Murat Dayan on Ekim sanıklarını tanımadığını belirtti. Benim tarafımdan herhangi bir beyan varsa bunları kabul etmiyorum dedi. Dayan, Erman Ekici'yi de teşhis ettiğini kabul etmedi. IŞİD'in canlı bomba emiri olduğu iddia edilen Muhammed Cengiz Dayan'ın serbest bırakıldığı tanık olan kardeşi Murat Dayan'ın beyanıyla ortaya çıktı. Avukatlar Muhammed Cengiz Dayan'ın dosyasının on Ekim dosyasıyla birleştirilerek sanık olarak yargılanmasını talep etti. Tanıkların usule aykırı olarak Segbis bağlantılarında birbirlerini dinlediği duruşmada tanıklar sorularda sustular, iddiaları reddettiler. Duruşmada söz alan avukatlar da soruşturmanın baştan beri doğru yürütülmediğini belirterek sadece IŞİD'lilerle uğraşmıyoruz. Kamu görevlilerinin neleri gizlediğini ortaya çıkarmaya da uğraşıyoruz. Deliller dava dosyasında var. Gaziantep Emniyeti hakkında suç duyurusunda bulunduk. Gaziantep Emniyeti neden soruşturulmuyor? Ankara Emniyeti hakkında suç duyurusunda bulunduk. Savcı hiçbir inceleme yapmaksızın emniyetin yazdığı yazı üzerine kovuşturmaya yer olmadığını söylüyor diye ifade ettiler. Tanıklar ve avukatların dinlenmesinden sonra mahkeme ara kararı açıklandı. Sanıkların tutukluluk hallerinin devamına karar verildi. Bir sonraki duruşma otuz Kasım iki bin yirmi üç tarihine ertelendi. Şırnak'ın Silopi ilçesinde on dört Aralık iki bin on beşte özyönetim direnişleri sırasında ilan edilen sokağa çıkma yasağında devlet tarafından katledilen ve cansız bedeni yedi gün boyunca sokak ortasında bekletilen Taybet İnan'ın kızı Hezni İnan da aynı tarihte Cizre'de katledilmişti. Cudi mahallesinde bir binanın bodrum katında yakılarak katledilen Hezni İnan'ın yanmış kıyafetlerinin parçaları sekiz yıl sonra Silopi İlçe Emniyet Müdürlüğü'ne çağrılan Halit İnan'a verildi. Hezni İnan'ın ağabeyi Ömer İnan devletin cenazelere yönelik yaklaşımına tepki gösterdi.
Hikûmeta dewletê, sorumluya dewletê ev e qarşî min, qarşî gel.
Ev çiye? Ev tirsa yani bidin me vekî me hûl zorê vekîne. Em ê şüpede me hingî bibe me hûl vekî. Mesela ev ne çiye? Ev ya zonê kengine sokağa çıkma yasağı ev bondurumuna katliamı ki ev ev. Dîsa nişamardı yani bir sizmere tazaramış ki nişamardı. Ne hürmete devlete işte.
Ömer İnan, geri adım atmamız için her şeyi yapıyorlar ama atmayacağız dedi.
Bu hingi mesela ne ev de jî bide veşartin. Ev çi bu ma qehrek din ve yani mara çekil maş dahil bide poş. Demiş daha xwe çına poş. Ev jî em pê em pê vajî serbilind. Pê vajî serbilind.
Annesi Taybet İnan'ın da kardeşi gibi katledildiğini hatırlatan Ömer İnan, asla unutmayacağız diye vurguladı.
Buradaki müze donu müze adiki molda donu molda ujara coma geçekil yani vay çi bêjim yani hatta dünya her ev nêj bîrken. Hadi bir were çek. Şermovi, avi, barbariyo hemî ber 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 çabana peki. Evet çend azı ev heşt sal.
Grup Yorum'un çalışmalarını yürüttüğü İstanbul Ok Meydanı'ndaki İdil Kültür Merkezi polis tarafından basıldı. Grup Yorum üyeleri baskın sırasında sosyal medya hesabından video paylaştı.
Faşizmi bir kez daha güçsüzlüğünü gösteriyor. Halkın sanatçılarına saldırarak bir ordu gibi gelerek bize saldırıyorlar. Biz korkmuyoruz. Grup Yorum halktır, susturulamaz.
Kapıları kırarak İdil Kültür Merkezi'ne giren polis on kişiyi gözaltına aldı. Gözaltı gerekçesi öğrenilemezken dosyaya yirmi dört saat kısıtlı kararı verildiği belirtildi.
Grup Yorum halktır, susturulamaz. Grup Yorum halktır, susturulamaz.
Alınmayan işçi sağlığı ve iş güvenliği önlemleri sonucu iş cinayetleri devam ediyor. Karabük'te yüksekten düşen işçi yaşamını yitirdi. Karabük Demir ve Çelik Fabrikaları Kardemir'de beş numaralı yüksek fırında çalışan otuz beş yaşındaki Emrah Yılmaz dengesini kaybederek zemine düştü. Durumu fark eden diğer işçiler sağlık ekiplerine bilgi verdi. Olay yerine gelen sağlık ekipleri tarafından Karabük Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırılan Emrah Yılmaz müdahaleye rağmen kurtarılamadı. İzmir Karşıyaka Hasan Yücel Bulvarı'nda motokurye Şafak Görkem Yenay'ın kullandığı motosiklet ile bir otomobil çarpıştı. Yenay çarpışmanın etkisiyle yola savrularak ağır yaralandı. Kontrolden çıkan otomobil ise refüjde bulunan ağaca çarparak durabilirken sürücüsü E D yaralandı. Olay yerine gelen sağlık ekipleri kazada ağır yaralanan motokurye Şafak Görkem Yenay ile otomobil sürücüsü E D'yi ambulansla Çiğli Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırdı. Burada tedaviye alınan motokurye Şafak Görkem Yenay yapılan müdahalelere rağmen hayatını kaybetti.
Dersim'deki FEDAŞ işçilerinin direnişi insanca yaşayacak ücret ve çalışırken ölmeyecekleri koşulların sağlanması talebiyle bir aydır devam ediyor. Enerji Sen Genel Sekreteri Emin Atsız patrona ve kamuoyuna seslendi.
Biz ölmek istemiyoruz ve ölmeyeceğiz bu çalışma koşullarında. Ya bu çalışma koşulları düzelecek ya da bin gün sürse biz burada olmaya, mücadele etmeye devam edeceğiz arkadaşlar.
İşçi ve emek düşmanı Trendyol'a karşı ekmek ve onur mücadelesi veren P T T Sen ve D G D Sen üyesi işçilerin Esenyurt depo önündeki direnişi on ikinci gününde.
Bizi destekleyen herkese buradan çok selamlarımızı iletiyoruz. Çok teşekkür ediyoruz. Diğer direnişçi bütün işçilere de buradan selam olsun.
Bugün direnişteki işçileri Yeşil Sol Parti Milletvekili Kezban Konukçu ve dördüncü Vardiya İşçi Dayanışması üyeleri ziyaret etti.
Yaşasın sınıf dayanışması!
Sputnik basın emekçilerinin grevi yirmi üçüncü gününde sürüyor. Grevdeki basın emekçilerini bugün İşçi Emekçi Birliği ziyaret etti.
Yaşasın sınıf dayanışması!
Ziyarette sınıf dayanışmasının önemine vurgu yapıldı.
Birlikte dayanışmayla, grevle bütün haklarımızı alacağız.
İzmir Dikili'deki Agrobay Seracılık'ta Tarım Sen üyesi işçilerin direnişi on yedinci gününde sera önünde gece gündüz sürüyor.
Hep burada olacağız. Haklarımızı almadan hiç gitmeyeceğiz. Ölmek var, dönmek yok.
Direnişteki tarım işçileri önlerine dikilen jandarma barikatlarına tepki gösterdi.
Adam mı öldürdük acaba? He, adam mı öldürdük?
Hiç umrumuzda değil. Bugün biz öldürmeye geldik. Öleceğiz burada. Hakkımızı istiyoruz.
iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört eğitim öğretim yılı Türkiye'de eğitimin karşı karşıya olduğu ve geçtiğimiz yıllar içinde birikerek büyüyen sorunlarının gölgesinde açılmaktadır.
Eğitim Sen İzmir Şubeleri iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört eğitim öğretim dönemine ilişkin Eğitim Sen bir nolu şube binasında basın toplantısı düzenledi. Açıklamayı yapan Eğitim Sen beş nolu Şube Başkanı Özcan Çetin, yeni öğretim yılının sorunlarla başladığını dile getirerek okul masraflarının artışına dikkat çekti.
Özellikle son birkaç yıldır derinleşen ekonomik kriz sonucunda artan fiyatlar okul masraflarını ciddi oranda artırmış, çocuk okutan ailelerin bütçelerini derinden sarsmaya başlamıştır.
Çetin, eğitim temel sorunlarının da bizzat iktidar ve M E B eliyle yapıldığına işaret etti.
Siyasi iktidarın eğitim alanında uzun süredir kendi siyasal İdeolojik hedefleri doğrultusunda attığı adımlar, çeşitli vakıf ve derneklerle işbirliği halinde hayata geçirilen dini eğitim merkezli uygulamalar, başta öğrenciler olmak üzere öğretmenler, eğitim emekçileri ve velileri doğrudan etkilemektedir.
Çetin yeni eğitim yılının ne öğrencilerin ne velilerin ne de eğitim emekçilerinin beklentilerini karşılamayacağını belirterek şunları söyledi.
Eğitim herkesi kapsamalı, yeterli sürede verilmeli, yaşam boyu ulaşabilmeli, kamusal bir anlayışla parasız olmalı, içeriğinin çağdaş, bilimsel ve laik olmalı, resmi dil yanında diğer ana dillerde de yapılabilmelidir.
İşgalci Türk Devleti ve çetelerinin Rojava, Kuzey ve Doğu Suriye'nin kentlerine yönelik saldırıları sürüyor. Dün akşamdan itibaren işgalciler Tıltemir ve Şerava'ya bağlı köylere bombardıman gerçekleştirdi. Minbice ise karadan geniş çaplı saldırı düzenledi. Minbic Askeri Meclisi savaşçıları ile çeteler arasında sabah saatlerine kadar şiddetli çatışmalar yaşandı. Çatışmalarda çok sayıda çete öldürüldü ve yaralandı.